Herkese merhabalar arkadaşlar. Kamuran'ın Mutfağı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ev yapımı zayıflatan ve serinleten limonata yaptık. Nasıl yaptık? Gerekli olan malzemeler neler? Onlara geçmeden önce arkadaşlar size bunu ben bir anlatayım. Limonatayı yaptık arkadaşlar. Bu limonata arkadaşlar 3 günde 5 kilo verdiriyor. <clears throat> Nasıl 3 günde 5 kilo verdiriyor size onu da açıklayayım. Arkadaşlar bunu ilk kullanmaya başladığımız gün sabahleyin kullanacağız. Bir bardak. Diğer 2 ve 3. günleri sabah akşam. Akşamleyin de yatmadan önce arkadaşlar kullanacağız. Ve tamı tamına 3 günde 5 kilo vereceksiniz. Bunu sizlere söylüyorum. Şimdi hemen bunu nasıl yaptık? Yapılışı nedir? Gerekli olan malzemeler nedir? Onlara geçelim. Evet arkadaşlar, gerekli olan malzemelerimiz şunlar. Bal, chia tohumu, 4 tane limon ve su. Hemen arkadaşlar yapımına geçelim. Limonlarımızı ilk başta şu şekilde elimizle eziyoruz ki güzelce suyu çıksın arkadaşlar. Ve ortadan ikiye kesip arkadaşlar suyunu çıkartıyorum. Hepsini aynı şekilde yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, bu da sonuncu limonumdu. Güzelce bunun da suyunu çıkarttım. Şimdi arkadaşlar bunları yaptıktan sonra limon kabuklarını çöpe atmıyoruz. Şimdi ben suyumu ısıtacağım, hemen geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi suyumu ben güzelce ılındırdım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunu güzelce tenceremin içine alıyorum. Isıtacağım tencerenin. Ve soyduğumuz, suyunu çıkardığımız limonların kabuklarını olduğu gibi bunun içine atıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Çok az bir şey karıştırıyorum. İçine başka hiçbir şey eklemeyeceğim şimdi. Bunu arkadaşlar kapağını kapatıp güzelce kaynamaya bırakacağım. Şimdi bunları 2 dakika kadar falan kaynatmaya bırakacağım. Kaynatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi güzelce ben kaynattım. Tıkırdamaya başladıktan sonra 2 dakika boyunca bekledim arkadaşlar. Sizlere de öyle tavsiye ediyorum. Şimdi kapağını açıp oda sıcaklığına gelene kadar bekleyeceğim arkadaşlar. Soğumasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi güzelce oda sıcaklığına gelene kadar bekledim. Hafif ılındı, böyle elim değecek şekilde arkadaşlar. İçinden şimdi limon kabuklarını bir süzgeç yardımıyla çıkartıyorum. Bu şekilde hepsini çıkartıyorum. Ve arkadaşlar üstüne şimdi sıktığımız limon suyunu süzerekten koyuyorum.
Biraz parçacıklı olduğu için geç düşecek arkadaşlar. Bir kaşık yardımıyla ezerekten hızlandırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bunu güzelce ne süzdüm. Şöyle şu şekilde posası çıktı arkadaşlar. Bunu şöyle koyabiliriz. Şimdi 2 tatlı kaşığı arkadaşlar chia tohumumuzdan koyacağız. Ve karıştırıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu demlenmeye bırakacağım. Yaklaşık olarak 1,5 saat falan demlenmesine, demini almasına bekleyeceğim. Kapağını da kapatıyorum. 1,5 saat sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi demini aldı. Yaklaşık olarak 1,5-2 saat kadar ben bekledim. Şimdi arkadaşlar içine bal atacağım. Kesinlikle soğuduktan sonra atın arkadaşlar. Sıcakken atarsanız tavsiye etmem. Şöyle balımı atıyorum. Evet arkadaşlar, bunu iyice ben karıştırdım. Şimdi bir sürahiye alacağım arkadaşlar. Ve tamamen soğuduktan sonra kullanacağım arkadaşlar. Size de öyle tavsiye ediyorum. Şimdi bunu 1 saat buzdolabında soğumaya bırakacağım. Evet arkadaşlar, serinleten, bu yaz günlerinde serinleten ve zayıflatan bir limonata yaptık sizlerle beraber. Hepinize şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. <clears throat> Yeniden sizlere nasıl kullanılması gerektiğini videonun başında zaten söylemiştim. Yeniden söyleyeyim. Arkadaşlar bunu 3 gün kullanacağız. 3 günde 5 kilo vereceksiniz. Nasıl olacak? Birinci gün, yani ilk kullanmaya başladığınız gün sabah kullanacaksınız. 2 ve 3. günü sabah ve akşam kullanacaksınız. Akşamleyin yatmadan 5 dakika veya 10 dakika önce içerseniz daha iyi olur arkadaşlar. Bugün sizlerle bu limonata yaptık. <clears throat> Aşağıdan arkadaşlar videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinize afiyet olsun, iyi günler.